Sorunlarımı aramalıyım. Veya sorunun ta kendisi ben miyim acaba? O zaman ne önemi var yaşamamın veya hayatta kalıp bir şeyleri yaşatmanın ne önemi var bilmiyorum. Aramıyorum da, pişman da olmuyorum. Devam etmekten de sıkılmıyorum. Belki ruhumun dışındakiler sıkılıyor. Beyin gibi, akıl gibi sıkılıyorlar. Ama ben sıkılmıyorum. Sadece devam ediyorum. Sadece ne olursa olsun. Yanlış mı yapıyorum acaba? Acaba yanlış mı yapıyorum? Mesela diyelim ki topu insanlara pas vererek yanlış mı yapıyorum? En fazla yanlışım ne olabilir ki bu hayatta? En küçük hatam bile hata mı sayılır? Bilemiyorum.
Hey Siri.
Bilemiyorum. Sadece düşünüyorum. Şu an set bir beat'te konuşuyorum. Sadece konuşuyorum. Ne rap yapıyorum ne kafiye. Ne de beat'e uyum sağlıyorum. Sadece konuşuyorum. Konuşup düşünüyorum. Düşünmekten sıkılmıyorum. Bazen düşünüp kafayı yemekten de sıkılmıyorum. Kafamı bazen parçalıyorum. Aynı kaslarımı parçaladığım gibi. Ama gene de bir şey çıkmıyor ortaya. Sorun ne bilmiyorum. Bencil olmayı beceremiyorum. Ayaklarıma söz geçiremiyorum. Bacaklarıma sürekli koş diyorum ama koşmuyor. Değil de koşuyor aslında. Bittiğinde de koşmuyor. Bittiğinde niye bitiyor? Bitmemesini istiyor ama bitiyor. Bittiği için daha da koşturuyorum. Daha da zorluyorum. Aynı beynimi zorladığım gibi. Ruhumu bedenimde çok büyük bir etken gibi kullanır gibi ve adeta rehin altına alır gibi. Sadece bunu yapıyorum. Küçükken izlediğim çizgi filmlerde her zaman hakkını aldığını gösterirlerdi ama hakkı veren kimse yokmuş. Onu anlamış oldum. Büyüdükçe bunu anlamış oldum. Çizgi filmler yalandan ibaretmiş. Bu kadar yolsuz bir ülkede asla bir önemi yokmuş çizgi filmlerin. Veya izlediğim filmlerin, dizilerin. Tabi dizilerle filmler önemsiz ama o çizgi filmlere çok inanmıştım. Çok inanmıştım. Belki o yüzden ruhum çok açtır ve kaçaktır. Kaçıyordur benden belki de. Bilmiyorum acaba neden kaçıyor. Sevgi yapmayıp hayatımı yalnızca ve huzurluca, hiç kimseye konuşmayıp huzurluca, arkadaşsız geçirmek gibi mi acaba? Kaçıyor benden. Neden kaçıyor acaba? Bunlar normal şeyler tabii.
Hey Siri.
Bunlar normal şeyler ama bu normal şeyleri anlayan da insanlar olmasın yani. Olmalarına gerek yok. Ama en azından ruhum beni anlasa keşke. Ruhum da anlamıyor.
Şu an sadece içimi döküyorum. İçimi döküyorum şu an saniyelere. Ve tek düşündüğüm şu. Ne olursa olsun hiçbir şey bırakmamalıyım ve devam etmeliyim ne olursa olsun. Belki şu an bitik olabilirim. Saatlerim kaybolmuş olabilir. Günlerim de yiyebilir belki çoğu zaman. Ruhum. Ama ruhumu yenmeliyim. Ruhum beni yenebiliyorsa artık ben de ruhumu yenmeliyim. Ve sadece ruhumu kontrol edebilmeliyim. Sadece bedenim değil. İkisini de kontrol edebilmeliyim. Ve artık kendime söz geçirebilmeliyim. Bencilin teki olup kötü olup bu dünyada. Kötüler her zaman kazanır. Kötü olup şu dünyada artık huzur vermeliyim.